Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video paylaşacağım. Arkadaşım gelecekti. Devamlı görüştüğüm bir arkadaşım tabii ki de. Bunu sizlerle paylaşmış olayım. Bir gün boyunca ne yapılır? İyi seyirler. Şimdiden kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşım geldi. Oo, kardeşim.
Oo, hoş geldin abi ya.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım ya? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi iyi gidiyor. Takılıyoruz öyle evde. Ne yapayım?
Ha sen nasıl ev, ev nasıl oldu o ya?
Vallahi ne yapayım kanka?
<laughs> Kardeşim benim ya.
Arkadaşım benim ya.
Nasıl gidiyor işler?
Bayağıdır görüşemiyoruz.
Aynen görüşemeyiz ya iş güçler.
Nerelerdesin sen ya?
Valla ben ne yapayım ya?
Vallahi.
Evdeyim ya, bir şey yaptım yok işte dedim.
E iş güç çalışmıyor mu?
Ya çalışmıyoruz, iş durumları sıkıntı.
Niye? Ne oldu?
Piyasa duruk. Çıkarttılar işte işten öyle.
Aa, sıkıntı ya.
Hadi gelen dedim seni bir görem ne yapıyorsun ne ediyorsun diye.
İyi olmuş vallahi. Ben de ne yapayım? Maç falan seyrediyordum. Dedim seni bir arayayım. Konuşayım.
<laughs> Seni bu kez de evde evde yakaladık.
<laughs> Ya vallahi.
Hep dışarıda yakalıyoruz. Bu kez de evde yakalamamız iyi, iyi oldu.
Öyle kanka ya. Ne yapalım? Ya canım sıkılıp duruyordu sürekli. Dedim hadi şey yapayım. Şu arkadaşımı bir arayayım, göreyim. Özledim iyice. O yüzden.
Ya ben de aynı ama ben de oturdum işte bugün yattım kalktım hep dedim hadi canım sıkıldı dedim bir arayayım bakalım şu Aytay'ı bizim Aytay ne yapıyor ne diyor.
Vallahi. Ne?
Geleyim gideyim bir bakayım. Evde mi?
Bir şeyler içer misin? Ne yaparsın? Koyayım bir şeyler.
İçeriz ya öyle. Ne var ne ne ısmarlayacağım bakayım bize.
Valla normal içerik kanka, ne yapayım? Yani, ne diyeyim? Keyfine bak.
Bakayım kardeş. Ya şurası, şurada ne güzelmiş ya. Erken mantığı. Kuzenle herhalde çok güzel bir şeymiş. Şuna bir mesaj yazayım bari.
Gazoz falan koyuyorum ama içersin değil mi?
Olur kanka sıkıntı yok ya.
Tamam.
İyi iyi. Ne güzelmiş be.
O büyüklerimizin bir lafı vardı ya. Misafir, Tanrı misafiri olarak mıydı o? Evet.
<laughs> Aynen he, öyle güzel.
<laughs> Allah. Vallahi ya. Ne güzel. Ne yapayım işte Doritos alayım dedim. Şey yaparız dedim, takılırız dedim.
İyi yapıyorsun.
Yiyeceksin değil mi? Ona göre açayım yani.
Aç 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 içeriz ya.
Valla ben bayağı yediğim için ondan dolayı Yandım direkt.
İk ikramı geri çevirmeyiz ya. Niye çevirelim?
Yani.
O kadar hazırlamışı getirmişsin, eline sağlık.
Ya. Aa, doğru düzgün açamadım galiba.
Sıkıntı yok ya.
Ben bayağı yedim çünkü. Ben bayağı yediğim için ondan dolayı şey yapamadım yani.
<laughs> Sağ ol, eline, eline koluna sağlık.
Ay. İşler durumu yok mu piyasada, işler mişler? Günlük falan.
Valla gezdim biraz da bulamadım iş ya. Yok herhalde, durgun biraz piyasa.
Hmm. Aynen sıkıntı ya. Vallahi. Ya bir de şimdi yılbaşı geliyor ya, yılbaşından dolayı sıkıntı.
Aynen öyle. Dediğin gibi.
Ah, ne bileyim.
Öyle biraz telefonuna baktım ama sıkıntısı yok herhalde.
Hmm. Sıkıntı yok ya kanka. Vallahi. Ne yapacağım? Valla değiştireceğim bakalım da ileriki zamanlarda. Duruma göre bakacağız. Ya şimdi iPhone'lara falan baktım. Tabii iPhone'lara biraz daha zamanım var da.
Hmm,
Şu borçlar borçlar var. Borçları bitti.
anladım.
Ondan sonra.
İnşallah ya.
Hayırlısı ya.
Her şeyin bir şeyi vardır ya.
Ya illa ki dediğin gibi.
Aynen öyle.
Bakayım bakalım ya ne var ne yok. Ne? Ne? Anlat, ne var ne yok.
Valla ne yapayım işte, bütün gün evde canım sıkıldı ya. Öyle bir şey yaptığımız yok işte. Gelip gidiyoruz, dolaşıp geliyoruz.
Ne? Ne?
Evde bir film izliyoruz, film izliyoruz işte, bir şey yaptığımız yok. Öyle takılıyordum işte.
Ne?
Sen neler yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Valla iş güç.
Nasıl gidiyor işte?
Valla iyi. Çalışıyoruz kanka. Vardiyalı zaten, iki vardiya.
Nasıl, yoğun mu işte?
Yok ya. Biraz.
Vallahi öyle işte, ben de bir şey yaptım yok işte.
Ya senin manita durumlar falan nasıl?
Vallahi manita durumları şu an yok gibi ya.
Hmm.
Öyle bir tane bir tane buldum, öyle konuşuyordum da.
Hmm.
Çok da güzel bir kızmış.
Ha, ben bunu birisini gördüm ama benim tanıdığım mı kardeşim?
Kim o ya? Tanıdı.
Ece diye bir kız ya.
Hoca diye bir kız.
Ha.
Allah Allah.
Aranızda ne var yani şu anda?
Aramızda ne var derken?
Yani konu, konuşmanızı bizzat gördüm. O benim tanıdığım kız.
Sen tanıdık kız derken?
Yani kuzenim oluyor.
Hmm. Bilmiyordum kuzenin olduğunu.
Arkadaşım sorabilirdin yani. Yani sen bu kızı tanıyor mu, ediyor mu ya da takipleştiğini göre göre nasıl yazabiliyorsun yani?
Valla ben bilmiyordum. İşte öyle gezerken temin baktım telefonuma da hoşuma
Hayır, sen benim e, takip ettiklerimi yazma şansını kim veriyor sana?
kimse vermiyor. Kendim kararlarımı kendim alan bir insanım ben.
Tamam mı? Bak onca senelik arkadaşımsın ama o ya bu yaptığın normal bir şey değil.
Şimdi yani geldik buraya, evine oturduk, misafir olduk, tamam eyvallah yedik içtik. De yani şimdi neyle suçluyorsun beni, ben anlamadım.
Ya sen benim kuzenime nasıl yazabilirsin arkadaşım? Yani onca senelik bak kavga etmek istemiyorum, bir şey olmasını istemiyorum ama
Kral ben Kral ben senin kuzenin olduğunu nereden bileyim ki?
ama yani takip ettiğim illa akrabalarım var, şeylerim var. İlla hepsi arkadaşım değil yani sonuçta.
Ya ben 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 konuşmaya başladım öyle. Senden de bahsetmedi işte, demedi işte ben Selçuk'un arkadaşıyım, Selçuk'uyum, şuyum buyum ya da kuzenim demedi bana. Normal bir
Ya ben o o konuştuğun kişiye de soracağım yani. O kıza da soracağım.
normal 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 yazdı bana mesaj. Demin de telefondan mesaj gelince ben mesajına cevap vermek istedim.
Hayır yazmışsın ki kardeşim e, buluşalım edelim. Şunu yaparız bunu yaparız diyorsun yani.
Evet takılalım dedim yani, bunda ne var ki?
Abi tamam öyle diyorsun da yani kuzenim, ben senin şimdi kalkıp da kuzenine yazsam doğru bir şey mi?
Ya doğru bir şey değil ama ben bilmiyorsun ki benim kuzenim olduğumu.
Ya atıyorum tamam bilmemiş olabilirsin ama bildiğin zaman bırakman lazım kardeşim yani.
Şimdi bahsettin ki kardeşim sen bana. Ben üç günden dört günden beri konuşuyorum onu.
Tamam sen bırakacak mısın yani?
Ne yazmışım ki mesajları okuyabilir misin bana?
Ya buluşalım, konuşalım, aşkım aşkım hepsini yazmışsın yani. Daha ne, neyin açıklamasını yapayım ben sana?
Yani bana bana o bana nasıl geldiyse ben de ona öyle gittim yani, aramızda kötü bir şey yok ki.
Hayır, senden bile üç yaş dört yaş küçük.
Küçük olabilir, aşkın yaşı yok ki.
Ya kardeşim aşkın yaşı o, olmayabilir. Ama senin yaptığın şu an yanlış yani.
Tamam, yanlış yanlış olan konu ne kardeşim?
Niye? Ya kardeşim ben sana açık açık söyleyeyim.
Ha.
Sen bu kızın peşini bırakacaksın yani.
Ne konuda bırakayım?
Ne konuda bırakayım. Sevgili muhabbetini istemiyorum yani ben.
Ne ya?
Niye? Hayır, ben niye isteyeyim ki? Ha şimdi atıyorum sen benim tanıdığım birisine yazdıysan affedersin evlendiğim kişiye de yazarsın.
Ne alakası var kardeşim?
Bu işler böyle kardeşim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben bana nasıl gelirse ben öyle davranırım.
Tamam, sen şimdi ben seni bırakmanı istiyorum yani. Bırakmıyorsun yani.
Evet, bırakmıyorum.
Tamam kardeşim. Ya bundan sonra dostluk diye bir şey kalmadı. Haberin olsun.
Sıkıntı yok kardeşim. Dostluk, do, do, dostlukla ne alakası var? Ben senin karabacına yazmamışım, şeyine yazmamışım. Kuzenine yazmışım bir tek.
Kardeşim kuzenim de bacım yani.
Tamam. Kuzenine yanlış bir şey mi yapmışım da bana diye. Şimdi gelip burada bana
Hayır bak ben seni yıllardan beri tanıyorum kardeşim.
tamam bana yıllardan beri tanıyorsun. Bana şimdi yani ne amaç ne yani? Üstünlük kurmak mı? Şiddet uygulamak mı? Ne yani?
Ya şiddet uygulasan zaten sen şu an burada otur oturamazdın yani.
Ne yapacağız şimdi? Evinden mi kovacağım beni?
Evimden kovmam.
Ee,
Misafirimsin ama yani bunu tatlıya bağlamamız lazım kardeşim.
ne gibi tatlıya ne gibi tatlıya bağlayacağız?
Ya kızı bırakacaksın ya da benim benle dostluğu bırakacaksın yani.
Hatta şimdi sen senden bu muhabbeti konuştuğumuzu kendi bilmiyor.
Ben onunla da konuşacağım zaten. Merak etme.
Tamam, konuşabilirsin.
Ben onunla yapacağımı yapacağım. Ondan sonrasında ha senle bir diyalogumuz olur.
He. Diyorlar derken.
Yani diyalog derken atıyorum yani böyle aşırı samimi olamam yani. Bekleme yani.
Niye böyle bir davranış yaptım diye mi?
Evet kardeşim.
Ama ben nerede bileyim ki? Bir şeyleri bilmeden insan bir adım atmadan
E tamam bırakacak mısın diyorum, bırakmayacağım diyorsun.
ya bir insan sevdiğini insan
Bana ne ne türlü gel- gelirse ben öyle giderim diyor.
insan sevdiğini niye bıraksın ki? O ben, ben onu sevmişim, o beni sevmiş.
Hayır şimdi akrabalarım yani benim akrabalarım devreye girerse o sıkıntı. Senin için kötü olur yani.
Sıkıntı ne konuda sıkıntı? Yani ne olabilir mesela?
Yani ne olabilir ben sana A- açık ve net söyleyemem ama yani en fazla dayak yersin yani.
Dayak yerim.
Aynen öyle.
Dayak atarsam ne olacak?
Dayak atamazsın abi.
Neye?
Ya sen benim akrabamın kim olduğunu bilmediğin halde dayak atacaksın ha.
Ben, ben akrabayı bilmeme gerek yok. Ben karakteri, karşı karakter, kızın karakterini bilirim.
Kardeş her, her şey karaktere bakmıyor.
Biz adamı attık. Gerisi genele bağlı. Biz atmışık adamı. O da bizi iyi görmüş herhalde.
Vallahi bilmiyorum artık. Ben o kızla da konuşacağım. Ya, iyi. Tersi olursa bu durumun.
Yani benim bugün gelmemi mi bekledin yani bu konuda?
Hayır. Ben telefonla bir konuştuğunu gördüm kardeşim kızla.
Evet. Kendimden, kendimden konuşuyordum ben. Ondan sonra işte bir iki gün öyle senin telefondan konuşmaya başladım.
Hayır, burada telefonumuzu açık tutuyoruz, güveniyoruz, ediyoruz. Kardeşimiz diyoruz, bağrımıza basıyoruz ama bu senin yaptığın hoş bir şey değil yani.
Tamam kardeş, hoş bir şey değil ki yani, kafamıza vurmana gerek yok yani. Ne yaptık telefonla yani?
E ben şimdi senin affedersin eee, kız arkadaşına ya da kuzenine yazsam doğru bir şey mi yani?
<laughs> Ya öyle bir şey yapamazsın. Onu geçeceksin.
Hayır, sen yapıyorsun da ben niye yapamıyorum arkadaş?
Sen yapamazsın kardeş.
Ya benim bak şöyle diyeyim, ben karakterime şey yapmam ama
<laughs> Ya ben ke ben, ben kendi telefondan da yazdım kendisine.
o durumda ne olur bilmiyorum yani.
Kendisinin telefondan da yazdım. Dedi senin, kendi, senin kendi telefonun dedi biraz sıkıntı olur dedi. Arada bir kuzenimin yanına gittiğin zaman dedi oradan konuşuruz dedi. Tamam dedim, yani konuşuruz, sıkıntı yok. Ben dedim Selçuk dedim
E ben bu durumu ne zaman öğrenecektim kardeşim?
artık orasını sana kalmış kardeşim, oraya ben bir şey diyemem.
Hayır, gelip de söyleyebilecek miydi yani? Yüzün var mı yani o durumda?
Ya biraz daha bekliyordum. İlerlesin dedik, daha aramızdaki bağlar çözülsün. Ondan sonra sana açıklama yapacaktım. Ama sen yani mesajları erken görmüşsün. Yani
E ben bu durumda ne tepki vereceğimi düşündün mü hiç?
yok, düşünmedim.
Düşünmen lazım ama.
Ne ne düşünebilirim yani? Serecek arkadaşımdan kötü bir teklif mi alacağım yani şu an?
Ya abi şimdi benim kuzenim.
Evet.
Bunun kardeşi de var, abisi de var.
Evet.
Bilmem neyi de var.
Evet.
E şimdi hadi el ayağı düzgün adamsın.
Evet.
Tanıyoruz, ediyoruz.
Evet.
O şekilde hani idare ediyoruz. Ama bu yaptığın doğru bir şey değil yani. Ya sen kızı bırakacaksın ya ben kızla konuşacağım.
Tamam.
O bırakacak.
Tamam, ben kızı bıraktım, kız beni bırakmak ne olacak?
Onun icabına bakarız kardeşim.
Şimdi senin, şimdi senin bu diyalogumuzu bilmiyor yani.
Yani
Şimdi ben, şimdi benden de, şu anda benden de,
ama ben o şu anki konuşmamızı ben zaten sen gittikten sonra ben şey yapacağım yani.
şu anda benden mesaj bekliyor belki.
Mesaj bekliyorum.
Evet.
Ne yazmayı düşünüyorsun arkadaşım?
Yani şu an sen bu mesajları gördüğünde bilmiyor. Ya ben bunu açıklamam lazım ona.
Tamam açıkla kardeşim.
Tamam, açıklayayım kendisine.
Tamam.
Alabilir miyim telefonu?
Alabilirsin.
Ha, kendisine yazayım ben.
Sen yaz. Yoksa yani olacaklardan ben sorumlu değilim arkadaşım. Yani. Ya bak kaç seneden beri arkadaşım, kaç seneden beri yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Ama senin yaptığın iş doğru değil. Ha ben burada şimdi bak eee, kaç senelik arkadaşımsın diyorum. Yani başkası olsa şu an kavga ederdi yani.
Ben şimdi kendisine yazdım. Bana birazdan ya arar ya da şey yapar, mesaj atar. Ne yazmış?
<laughs> Ne yazacak? <laughs> Hayır, ne yazmasını bekliyor? Ya sen açık açık söyledim ya.
Ya. Ben söyledim şimdi.
Benim güldüğüme falan bakma yani.
Ben şimdi söyledim gene dedim.
Ben şu an çok ciddiyim yani.
Dedim şimdi senden dedim, senin kuzenin dedim bu muhabbet dedim, kuzeni yakalamış. Şimdi dedim evde onu konuşuyoruz dedim. Allah Allah dedi, ne nasıl yakaladı dedi. Dedim ben, ben telefonumu elimdeyken gördü, mesajları görmüş dedim. Şu an bir şey demedi.
Ee?
Tepki bir şey göstermedi.
Tepki mepki bir şey göstermedi.
Evet.
Tamam. Tamam kardeşim, ben onunla zaten illaki konuşurum. Gerekirse görüşürüm. Sonrasında ne olur açıkçasını bilmiyorum yani.
Valla o beni sevmiş, ben de onu sevdim kardeş.
Ama ben şunu söyleyeyim sana kardeşim.
Ne?
Yani sen o kızı bırakacaksın.
Bırakmasan ne olur mesela?
Bırakmazsan sonuçlarına katlanırsın abi.
Sonuçları ne olur mesela?
Yani
Ya bir otursana sen ya. Ne ayakta bu?
abi elim ayağım birbirine girdi yani, ne diyeyim sana?
Ya bir sakin olsana kardeş. Ne yaptık yani?
Hayır sen benim kuzenime yazacaksın, ondan sonra atıyorum evlendiğim zaman sevgilime yazacaksın, karıma yazacaksın. Böyle bir davam var arkadaş.
Ya kardeş.
Sen kimsin yani? Kaç senelik arkadaşımsın diye şey yapma yani.
Ya sen bana bir gazoz koyar mısın kardeş?
Ya Allah'ım yarabbim ya vallahi.
Sen bir gazoz koy ya, gel bir otur bir kafanı dinle.
Tamam bak şu an ben çok sakinim.
Tamam bir şey yok oğlum. Allah Allah.
Ama yani o kızı bırakacaksın arkadaş. Ben onu söyleyeyim sana. Ya bu mevzu da burada kapanmaz yani.
Kapanmaz derken?
Bekle geliyorum arkadaş. Bekle.
Ya abi her şeyi sen bu kadar abartmana gerek yok ki yani. Ben kötü bir şey yapmamışım ki. Kötü bir şey dememişim ki.
Bekle geliyorum bekle. <coughs>
Ya bekleyelim, bir yere gittiğimiz yok. Oturuyoruz burada işte.
Ya arkadaşım. Sen şimdi diyorsun ki.
Evet.
Şöyle ya. <laughs> Ha.
Yine.
Sen diyorsun ki ben şimdi kuzenine yazabilirim.
Evet.
Sevgiline yazabilirim. Ben bunları anlıyorum yani. Ondan sonra kuzenime yazabilirsin.
Evet.
Sevgilim, bacım, bacım hepsine yazabilirsin. Sen kimsin oğlum? Ha?
Kardeş ben kuzenine yazmışım. Şu an evli misin bekar mısın?
Ben evli olsam ne yapacaksın? Sen benim karıma da mı yazacaksın?
Karına, karına ne yazayım kardeş?
Hayırdır sen? Sen hayırdır arkadaşım?
Hayırsa bir bardak da bize hayır. Bak bardağımız var burada.
<laughs> Ya vallahi kafayı yersin ya. Arkadaş dalga geçiyor ya. Oğlum sen benim ciddi olduğumu anlamıyor musun? Ha?
Biraz ciddi değilsin gibi geliyor.
Ya sen sen sanıyorsun şaka mı yapıyorum ben?
Şu an şaka yapıyorsun gibi geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Yani. Vay arkadaş.
Sen
Tamam. Yani sen bu dostluğu bitirmenin yollarını mı arıyordun? Yoksa bırakalım mı yani birbirimizi?
dostluğu <laughs> dostluğu bitirmekle ne alakası var kardeş?
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Şşş, ne yapıyorsun?
Ha?
Hayırdır?
Sen kimsin?
Hayırdır ya sıkma sık atıyorsun bana.
Ha?
Ha?
Hayırdır?
Kardeş.
Oğlum o kızı bırakacaksın.
Bırakmıyorum.
Tamam kardeşim. Ben bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim yani. Ha bu.
Alacaklar ne olacakmış?
Ne olacak diyor. Görürsün arkadaşım. Sıkıntı yok.
Oğlum kurşuna kafa atmış adamız biz.
Bak kardeşim dedim.
Hayırdır?
Abim dedim. Hadi abi yerine koydum.
Ee,
Kardeş yerine koydum. Ondan sonra hadi yol yordam gösterdik.
ne?
Ondan sonra sen bize artistlik yapıyorsun burada.
Kardeş evine geldik, iki lokma yemek yedik, iki şey yaptık diye yani ne oldu şimdi, hayırdır yani?
Ne olacak? Ne oldu diyor ya. Ne oldu ya?
Kötü mü kötü mü yaptık?
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Kafayı ne yiyorsun?
Arkadaş.
Sen şimdi ya şimdi tekrar etmek de istemiyorum.
Neyi tekrar etmek istemiyorum?
Ya sen anlamak mı istemiyorsun? Anla, anlamakta güçlük mü çekiyorsun?
Ne ya ne?
Elimde kalırsın oğlum sen benim.
Allah Allah.
Allah Allah.
Sen neyin aslanın yüreğini de geldin buraya?
Sen ne yürek yiyorsun arkadaş?
Ben, ben yüreğini yemişim oturmuşum masama koymuşum.
Lan daha dün, dünkü boksun anasını bir şey mi yapıyorsun?
Dünkü bok dediğin götü kalkmış gelmiş buraya kardeş, hayırdır?
Yedisinde yetmiş, yedisinde neysen yetmişinde o musun yani?
Evet.
Lan daha dün arkanı topluyordum ben seni.
Ne zaman topladın sen benim arkamı?
Ne zaman topladım? Bir düşün bakalım.
Düşünüyorum da eskiye gitmek istemiyorum kardeş.
Eskilere gidemezsin zaten. Şu anda.
Ee, yani mesela
Ee? Mesela kısacası o arka, arkadaşını bırakacaksın.
bırakmam için bir şart koyman lazım bana.
Şart, ne gibi şart?
Ne bir şey sunman lazım ki öyle bırakmam lazım. Benim hoş kız benim hoşuma gitti.
Ne istiyor yani ne?
Bana da çok güzel yakıştı yani.
Oğlum seni burada ağzını yüzünü patlatırım. Gö götürürüm hastaneye bırakırım.
Öyle şey öyle şeye karşıyız biz kardeş. Bak kardeş dedik.
Bak ben şiddete karşıyım.
Hı.
Kavgaya karşıyım. Bayağı da zaten kavga etmiyorum.
Evet.
Ya seni burada ağzını burnunu kırarım. Ondan sonra gönderirim hastaneye bırakırım.
Sen şaka mısın ya?
Sen şaka mısın diyor.
Evet sen şaka mısın?
Deneyelim mi? Çıkalım dışarı deneyelim ya. Ha? Kabul mü?
Hmm.
Dostluğumuzu bitirmeye çok yani bir adım kalmış yani. Bitirelim dersen gel dışarı. Çıkalım.
Bak şu an ben sakin konuşuyorum.
Ya kardeşim sakin makin yok. Ben sana diyorum ki kızı bırakacaksın.
Kardeş.
Sen diyorsun bırakmam. Ne kardeşim ben çok beğendim. Sen kimsin oğlum?
Evet bana göre çocuğu çok güzel. Hoşuma gitti.
Ya kuzenimden bahsediyorsun biliyorsun değil mi?
Evet yabancı bir insandan bahsetmiyorum. Kuzen olabilir.
Kardeş bak bu lafla bitecek bir durum değil şu an.
Neyle bitecek?
Neyle bitecek diyor.
Amacın ne? Ne istiyorsun kardeş?
Amacın ne? E tamam gel çıkalım dışarı arkadaşım. Gel.
Ka- kavgayla mı çözeceğiz meseleyi?
Evet. Ya ben seni hadi sabır sabır bir yere kadar. Ondan sonra gel çıkalım dışarı göstereyim ben sana.
Neyi gösterdin kardeş?
Neyi gösterdim?
Evet.
Bırakır mısın o telefonu kardeşim?
Mesaj yazmış diye baktım ona.
Ha. Ben yazacağım o ona da konuşacağım zaten. Bu olay bitmedi yani.
Şu an o da merak ediyor yani. Zaten.
Merak etsin ben açıklamasını bizzat yapacağım ona.
Ne yapacaksın?
Ben yapacağım kardeşim.
Ne yapacaksın?
Sen bir çıksana dışarıya. Sen bir gelsene.
Nereye çıkayım?
Dışarı gelsene.
Otur ya. Şşş, Otur otur bir.
Gel dışarı gel.
Otur otur.
Gel. Dışarı gel.
Otur bir şiddete ben karşıyım otur.
Şiddete karşıyım diyor ya.
Otur kardeş bir otur.
Oğlum ben sana kızı bırakacaksın diyorum.
Bırakmayacağım kardeş.
Niye bırakmıyorsun?
Niye bırakayım?
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Ha? Sen kimsin?
Bak kaldırma beni.
Oğlum beni ayağa, ayağa kalksan ne olacak lan?
Kaldırma beni.
Kalksan ne olacak?
Ezerim seni.
Allah Allah. Hayırdır oğlum sen? Ha?
Bak.
Hayırdır? Çıksana dışarı. Bir gelsene dışarı.
Gelmiyorum kardeş.
Dışarı gel dışarı. Gel.
Şşş, elini çek lan.
Gel göstereyim ben sana.
Elini çek.
Gel. Gel ben sana göstereyim.
Elini çek.
Gel. Gel dışarı. Çık lan dışarı. Çık.
Çıkalım kardeş.
Gel.
Geldim kardeş.
Hayırdır oğlum sen?
Hayırdır?
Hayırdır? Gel buraya.